Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Bugün bir çekiliş duyurusu yapacağım. L G S sınavına girecek olan arkadaşlar bu videonun altına yorum yapacaklar. Hangi konudan özel ders almak istediklerini yazacaklar. Videomuzu beğenecekler, kanalımıza abone olacaklar. Bu şekilde çekilişe katılmış olacaklar. Peki, ben bu özel ders hakkında da bir tanıtım yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi özel ders nedir? Özel ders, anlamadığınız konuları, çözemediğiniz soruları rahatlıkla sorabildiğiniz bir ortam sağlar size. Öyle ya, şimdi okulda ders gördünüz, o konuyu geçtiniz. Öğrenemeden geçtiniz. O konuyu tekrar etme şansınız yok belki. Ama özel derste birebir hocanızla yan yanasınız. İstediğiniz soruyu sorabiliyorsunuz. Bir de normal derslerde hocanız ders anlattığı zaman belki arkadaşlarınızdan çekiniyorsunuz, soru soramıyorsunuz. Ama özel derste böyle bir şey yok. İstediğin soruyu sorabiliyorsun hocana. İstediğin yeri tekrar ettirebiliyorsun. Hocan da zaten sana yardımcı olmak için orada. Bir de bizim toplumumuzda şöyle bir olay var. Hani bir şeye para verdi mi o daha değerli oluyor, daha kıymetli oluyor. Ee, ondan daha çok verim alınıyor diyebilirim size. Peki ben kimim? Ben matematik öğretmeniyim. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri matematik öğretmenliği yapıyorum. İlkokuldan tutun üniversite öğrencisine kadar, hani üniversite hazırlığı tam bahsetmiyorum, üniversitede okuyan öğrencilere kadar birçok seviyede matematik dersleri verdim. Şu anda da yine pandemi döneminde de uzaktan online olarak ders vermeye devam ediyoruz. kırk dakikalık bir dersi seksen liradan veriyoruz arkadaşlar. Birebir özel ders. üç kişi olduğu zaman bu kişi başı elli liraya veriyoruz. Siz ha hocam biz beş kişiyiz, altı kişiyiz, yedi kişiyiz falan böyle bir grubuz dediğiniz zaman ona göre mesela bir dersin ücretini yirmi beş liraya indiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bir tarife, özel ders tarife. Ha tabii ki şimdi burada arkadaşlarımıza L G S sınavına girecek olan arkadaşlardan herhangi bir ücret almayacağız. Bu çekiliş sonucunda kazanan arkadaşlardan herhangi bir ücret almayacağız. Amacımız yani bir takipçimize bir faydamız dokunsun. O yüzden bu videoyu çektim. Ee, yine daha önce de bir özel ders hediyesi verdik çekilişle. Ama meğersem arkadaşların Instagram hesapları yokmuş. Olmadıkları için çekilişe katılamadılar. Ben de onlara söz verdim. O halde dedim, madem Instagram hesabınız yoktu, katılamadınız.
Ben de size ayrıyetten Instagram hesabı olmaksızın başvurabileceğiniz bir çekiliş sunacağım dedim. O yüzden bir de şurada önümüzde işte yirmi gün sonra bir L G S sınavımız var. Ben özellikle de bu L G S sınavına girecek olan arkadaşlara bir katkımız olsun istedim. Kanalımızda da sekizinci sınıf videoları çekiyoruz. L G S rehberlik videoları çekiyoruz. İsterim ki ihtiyacı olan arkadaşlara ulaşsın o videolarımız. Hani bizim kanalımıza abone olup bu çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar, katılan arkadaşlar da çevrelerindeki arkadaşlara haber versinler. Onlar da gelsin. E, izledikleri videolardan onlara da bir fayda sağlamış olalım diyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu takip, videomuzu beğeneceksiniz. Aşağıya hangi konudan özel ders almak istiyorsanız onu yazacaksınız arkadaşlar. Şartlarımız bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum. Torpilli matematiği takip ediyorsanız zaten torpillisiniz demektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.